Airdrop Mentorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir projeyle birlikteyiz. depin Alliance.
Şimdi depin Alliance bot. Botta amacımız ne? Bilgisayar kuruyoruz. Device. Buradan device şey verebiliyoruz. İsmini değiştirebiliyoruz. Device bir yazan yere mesela P C bir yaptım ben. Değiştirdim şu an. Amacımız böyle ne? Bu bilgisayara işlemci, RAM, ekran kartı, bir de depolama falan ekliyoruz. Böyle değişik bir bot yapmışlar.
Yani sürekli upgrade etmek amacımız ve belli bir slot var yani hepsinde.
Aynen. Burada işte bilgisayarın gücü arttıkça saatlik kazancımız da değişiyor. Şu an beş yüz yirmi yediymiş. Şimdi shop kısmından birazdan parça aldığımızda değişecek. Aynı şekilde level atladıkça buraya başka bilgisayar ekleme seçeneği sunacak bize oyun ileride. Onun dışında bu workspace'te şu an bakayım bir dakika, anlatmamız gereken başka bir şey var mı? Şeyler, itemler buraya geliyor. Burası market kısmı.
Bir bakalım markete.
RAM, dört gigabayt RAM mesela alabiliyoruz falan. Filtreleme kısmından RAM'i seçtik. İşte gördüğünüz gibi burada RAM'ler var. on altı gigabayt, otuz iki gigabayt. Böyle gidiyor tabii. Fiyatlar da aşağı indikçe artıyor. Oo, bayağı varmış.
Bayağı bir. <laughs> Tabii bunlar çok fazla getirir.
Aynen. Oynadıkça mesela buradan sistemimizi upgrade ediyoruz. İşte işlemci var. İşlemciler de işte şu an Ryzen'ı Dyson yapmışlar.
<laughs> Garip.
Intel i yediyi T yedi falan yapmışlar. Böyle güncelliyoruz bilgisayarımızı.
Aslında Play Store'da oynadığım bir tane oyun var. Ona çok benziyor e, mantık olarak. Böyle hep sürekli bilgisayarını işte geliştiriyordun ve bilgisayarını satıyordun.
Aynen. Aynen, mantığı basit. Buradan Start Contributing'e basıp mining yapıyor bu işte. Mesela şu an bilgisayarımız ilk seviye olduğu için beş bine kadar kazacak. Sonra bize uyarı gelecek. İşte claim now diyecek şurada. beş bin dolduğunda. Sonra biz de onu claim edeceğiz. Böyle böyle mesela puan biriktireceğiz. Amaç bu. Onun dışında, e, bilgisayarımızı güçlendirmeden önce görevler koymuşlar. Buradaki görevleri yapabiliriz. Bunlardan işte birisi günlük check-in mantığı var. Buradan gelip claim now deyip check-in yapıyoruz her gün. Tabii ne kadar çok yaparsak verdiği ödül de artıyor.
Tabii yediden sonrasında hep aynı veriyor galiba. yedi yetmiş bin veriyor sürekli.
sekize kadar var burada. Sanırım başa mı dönüyor artık bilmiyorum. Evet, olabilir. Denemedim.
Hmm,
Ben hiç sekize kadar gelemedim çünkü.
Deneriz onu da.
Bir tane görev yapalım. Post'u like'da diyor. İlk önce tabii
Twitter'ımızı bağlayacağız.
göstereyim ben. İlk kısmına girip burada cüzdan bağlama yerleri var. İlk önce ton cüzdanımızı buradan işte ne kullanıyorsak ton cüzdanımızı bağlıyoruz. Sonra E V M cüzdanımızı ne kullanıyorsak onu bağlıyoruz. Sonra diğer cüzdanları da görebiliyoruz bu arada.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu konuyla alakasız ama eee, çok merak edilecek bir soru. MetaMask mı bağlanmak daha mantıklı yoksa O K X'in kendi wallet'ını mı bağlamak daha mantıklı senin için?
Fark etmez yani. Ben MetaMask'ımı bağlayıp geçtim. İstediğini bağla. Diğer botlarda mesela O K X mi kullanıyorsun? O K X Wallet'ı bağla.
MetaMask'ı mı bağladın diğer botlarda? MetaMask'ı bağla. Çok önemli değil. Ama tabii hangi cüzdanı bağladığını unutma.
Hı hı.
Nerede lazım olabilir çünkü. Evet, burada başka X şeyi koymuşlar böyle klan mantığı.
Bu nedir hocam?
Klan mantığı koymuşlar. Başkalarının klanlarına katılabiliyoruz veya kendi klanımızı açabiliyoruz. Başkalarının klanları falan var işte. Buraya bastığımızda skill'ler var, beceriler. Bunları geliştirdiğimiz zaman burada mining power, yani mining gücümüz artıyor.
Aa.
Mesela bunu geliştirmemiz için. Diyor ki ilk önce bir level oluyor. Şu an biz sıfır level olduğumuz için geliştiremiyoruz. bin e, şeye, bu coin'e, depin coin'e bunu açabileceğiz. Level atlatabileceğiz. E, mining gücümüz bir olacakmış.
Şimdi bu şeyi etkiliyor değil mi? Bu başta gördüğümüz beş binlik olan kapasiteyi daha da arttırıyor.
Aynen. Şimdi şuradan bir hemen görev yapalım.
Tamam.
Twitter'ını bağla diyor. Twitter'ımızı bağlıyoruz. Evet, like'ladık şu an. Like'ladıktan sonra check mission diyoruz. Verify diyoruz.
otuz saniye bekliyoruz.
Biraz biraz bekletiyor. Aynen.
TapSwap gibi bekletiyor bu da. <laughs> Aynı TapSwap gibi.
Tek seferde yapmaya da bilir. Bu bunu şey yapana kadar mesela alttaki görev yapalım.
Aslında hepsini aynı anda yaparsanız daha da sizin için hızlı olacak. Zaten görevler basit, bildiğimiz e, normal testnet veya Telegram'ın bot görevleri.
Diğer Telegram'lardaki görevlerdeki şeyler gibi. Aynısı. Tek seferde kabul etmeyebilir. Biraz sıkıntı. Böyle durumda tekrar tekrar yapmamız gerekiyor olabilir. Şu an şurası tik olduğu zaman şey anlayabiliyoruz. Hani gelip claim edebiliyorum artık. Bak diğerleri mesela tik olmadı.
Bunları bekliyoruz.
Yani onları bekleyeceğiz. Şu an bunu claim ediyorum. yirmi bin puan verdi bana. Bir de işte yüz X P verdi.
Aa, bir, bir takım sorunlar var şu görevler kısmında.
Evet, başta, başta bir şey oluyor.
Problemler oluyor. Ya her aslında baktığımızda tüm airdrop atacak projelerde e, genelde başlarda böyle bir problem oluyor, sonrasında düzeltiyorlar yani.
Linki açıp kapattım. Görevleri sayıyor.
Evet. Ya bilmiyorum ne kadar mantıklı ama telefonla yapınca daha rahat gibi geliyor ya.
Yani telefondan da yapılabilir.
Bu box nedir hocam?
Bilgisayardan da.
Bu box,
Kutu veriyor sana. Diyorsun, içinden işte para çıkabiliyor. Bu deminki bilgisayar itemleri vardı ya. İşte RAM'dir, işlemcidir falan filan. Onlar çıkabiliyor.
aa, mantıklı bak şimdi o
Mesela şu commenti de şu an bak burası sarı oktu.
yapmışız.
Yapmış. Buradan gelip claim ediyorum.
altı iki de oldu.
Bunu da claim ediyorum.
iki yüz bin aldık mesela.
Tikli olmasına aldanmamak lazım. Şu yuvarlak içinde tik olduğu zaman claim edilmiş anlamına geliyor.
Şeyi merak ettim, bu
Şu an bir, bir tane daha device alabiliyoruz.
o şimşek işareti neydi? Yıldırım işareti.
İlk önce şunu göstereyim. Anlatacağım. Buradan bir skill arttıralım mesela. Şunu bini alalım. Buradaki skill'lerimizi arttırmamız gerekiyor. Bir amacımız bu. Bir yandan da buradaki bilgisayarımızın parçalarını upgrade etmemiz gerekiyor. iki gigabayt RAM var diyelim bunda. Ben diyelim ki RAM alacağım. Geldim. Buradan geldim. RAM'i seçtim. Diyelim ki on altı gigabayt RAM alacağım. on binmiş. Alalım. Alıyorum.
RAM kısmında mesela bunu eklediğim zaman saatlik kazancı artacak.
G P U da alalım bir tane.
Demin beş yüz küsür de hatırlıyorsan altı yüz otuz oldu burası. Bir tane daha kutu verdi. Kutuları da nasıl açıyoruz?
Bakalım.
Onda
Items'tan mıydı? Ha.
items'a gelip mesela bu kutuyu beş bin şey karşılığı açıyoruz. Açtım beş bin verip bakalım ne çıkacak.
Hadi bakalım ne çıkacak. yedi bin verdi.
yedi bin yani olsun.
Kar. <laughs> Yani iki K kardayız.
Kârdayız. Ben bazen item de verebiliyor.
Bir bilgisayarı dizelim.
Evet, e, level atladığımız için şu an buy more device deyip buy now deyip slot alıyoruz.
Daha
Buraya bir bilgisayar daha dizebiliyoruz. Bunun adını bunu da iki yaptım. Buna da mesela geldim. İşlemci alalım bir tane.
Dyson beş alabilir. Yok. Daha da güzel böyle bir şeyler alalım ya. Paramız var yani.
Biraz üst düzey alalım mesela. Ne alalım?
Ama hocam G P U'ya para yetmez o zaman.
<laughs>
<laughs> Bilgisayar çalışmadan sonra önemi yok.
Şunu alalım.
İşlemci mining yapıyoruz herhalde biz.
Bunu aldık. İkinci bilgisayara geldik. Bakıyoruz. Bu bilgisayarda şu an bu kadar olsun. Claim diyoruz. Tekrar başa dönüp başlıyor. Buradaki beş bin de hatırlıyorsan on beş bin beş yüz oldu.
Aa, artmış. Bayağı artmış.
Evet, deminki skill'i vermiştik. Orası şu an artmış. Mesela şimdi alttakini açalım. Bu da iki bineymiş. Bu da mesela ne diyor? Alım fiyatlarını düşürüyormuş. İyi. Bunu açalım mesela iki bine.
Keşke almadan önce.
Bu da bizi iki dakika bekletiyor. Şu var. Bu şu an bunu işliyorken bunu arttıramıyorum. Level up dediğimde diyor ki zaten bir tane birini arttırıyorsun şu an diyor. Onu bekle diyor.
Ha.
Aynı anda olmuyor.
Bir de ben şunu gördüm. Ee, bu yıldırım var ya, yıldırım işareti. Bu yıldırım işaretiyle beraber programming'in levelini arttırabildiğimizi gördüm. Mesela gitmiş bir tane. Programming'in levelini aslında yıldızla mı art şey işte bu sim- şimşekle mi arttırıyoruz? Çünkü bazılarına şimşek istiyor.
Ha, şuradaki. Yani onu bilmiyorum.
Öyle gördüm az önce. Mesela programming'in levelini bir tane arttırdık ve beşti dört oldu. Programming'in levelinden gitti.
Olabilir. Evet. Olabilir. Hiç onu dikkatimi çekmedi benim.
Evet.
Doğrudur. Onun dışında başka anlatacak bir şey. Invite kısmından arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Şuradan linki kopyalayıp. Yani kalanına bakayım. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum bu kısımda.
Arkadaşlarımızı davet ettiğimizde
Şu an saatlik kazancımız burada yazıyor. bin iki yüz seksen altıymış. İki tane device'ımız varmış.
evet. Arkadaşlarımızı davet ettiğimizde her birinden kutu alıyoruz ve yüzde onunu alıyoruz yazıyordu orada.
Aynen.
Aynen.
Her birinden bir tane kutu alıyoruz. Bir de yüzde onunu alıyoruz. Bunların claim ettiği puanların. Evet. Görevleri zaten anlattık. Buradan her gün check-in yapmayı unutmayın. Onun dışında şurada şöyle görev var. Onu tamamlayınca soldaki partner görevleri açılıyor. Görevi gösterebilecek miyim bakayım.
Heh, şu. Diyor ki önce bu görevleri tamamla, ondan sonra soldaki partnerleri açacağım kardeş diyor sana.
Hmm.
Şu an yapmış.
Bayağı bir görev var bu arada.
Görevleri yaptığımız için artık partner görevleri açılmış oldu. Bak demin burası locked'tı. Şu an açıldı. Gidip mesela burada bir sürü partner görevi var.
otuz bir tane partner görevi var.
Bunları tek tek yapıp puanımı arttırabiliyorum. Tabii bayağı var. Bunları yapmak için aynen, bayağı bir zamanınız gidebilir.
Bayağı bir puan var bu arada burada.
Mesela şuna tıkladığımda içinde dört tane farklı görev var sanırım.
Wow.
Aynen.
Bir sürü box var. Ve eğlenceli bence bu box açma olayı da.
Aynen. Güzel. Görevler de güzel. Yani yapılabilir.
Bir box da ben açayım mı?
Aç hocam.
Açıyorum hemen. Gelmedi. <laughs> Bu kadarmış şans.
Gelirse şansına.
<laughs> Şansımız bu kadarmış. Bir daha dur bakayım şey yapalım. Aynen. Demek ki açmamı istemiyor. Heh, oldu.
Heh. Evet, aç bakayım.
Açıyorum. Bu biraz fazla istiyor.
Aynen. Her kutu açımında biraz daha fazla istiyor. Heh, oy.
Oy.
İşlemci verdi.
Büyük kurgun.
Bunu gelip şu bilgisayarlarımızdan birine takabiliriz burada. Az önce gelen işlemciyi takalım mesela. P C birimize. Bunda Ryzen beş yedi bin serisi varmış. Saatlik kazancı mesela üç yüz on ikiymiş.
Swap diyebiliyoruz ona mesela.
Aynen, swap diyebiliyoruz. Unequip diyelim. Şimdi diğerini bir takmayı deneyeceğim. üç yüz onun daha fazlaydı galiba. Aynen, demin bizden çıkan mesela buydu.
Evet.
Biraz daha fazla. Bunu taktım mesela onun yerine. Biraz daha arttı saatlik kazancım.
Şunu da merak ettim. Her şeyi merak ediyorum biliyorum ama e, shop'ta acaba şey satabiliyor muyuz? Kendi itemlerimizi satabiliyor muyuz?
Evet, evet, evet. Şöyle items kısmına girip mesela hep satabiliyoruz ama bayağı ucuz alıyor.
Aa, ne kadar?
Sell dediğimde
üç bin mi?
üç bin alıyor bunu mesela benden.
Değmez bu arada. Yeni bir bilgisayar alıp tekrardan o bilgisayarınıza takabilirsiniz aslında. Yeni parçalarınızı.
Yani aynen. Ya da şey yapabilirsin şimdi ileride, şimdi lige girdiğinde ligde şey var. E, bu elimizdeki parçaları lige donate mantığıyla şey yapabiliyoruz. Bağış gibi düşün. Hem para bağışlayabiliyoruz hem item bağışlayabiliyoruz. Ve klanın büyümüş oluyor. Klanda şöyle. Burada işte kasası var bir tane klanın. Bir de gücü var. Bu kasada mesela oyuncular ya kullanıcılar böyle bağışlıyorsun. Bin bağışlayacağım ben şimdi. Bu klanın kasası. Aynı zamanda klanın bir rankı var. Ne kadar çok kişi gelip buradan para ve güç bağışlarsa bu rankta yukarı gidiyorsun. Buradan şu deminki itemi, boşa çıkan itemi ben burada işte bağışlayabiliyorum. Contribute deyip. Aynen. Bu ileride muhtemelen bize bir şey kazandırır. Artık buradaki bak şu an rank mesela bir anda yükseldi.
Yani bu C P U'larınızı, kullanmadığınız C P U ve G P U'larınızı, ekran kartınızı, işlemcilerinizi, çöp olanları buraya koyabilirsiniz. Bu klanınızı yükseltecektir.
Evet, bu kadar. Başka anlatmak istediğimiz bir şey. Ee, her şeyi anlattık.
Chatting olayı da varmış klanda bu arada.
Şuradan şuradan mesela son bir kez bir şeyi daha arttıralım. Mesela bu da neymiş? Arttıralım mesela.
on dakika bekletiyor. Sanırım aşağı indikçe bu süreler yukarı, yani şey yükseliyor. Mesela burada bir on saniye falan da galiba. Bir dakika mıydı? Bir dakika oldu, on dakika oldu. Bunlar da herhalde bir iki saat falan olur.
Herhalde. Ama şu Financial'da bir şey almadan öncesinde Financial'ı arttırın. Çünkü direkt price düşürtüyor. Bayağı iyi.
Hepsini arttırmak mantıklı. Bu da mesela galiba kapasiteyi bayağı arttırıyor.
Kapasitesini arttırıyor. Aynen.
Skill'leri arttıracağız. Bu kadar. Anlatmak istediğim başka bir şey yok. Var mı senin?
Bakalım. Yok, genel olarak böyle. Kasalarınızı açın. Devam edin. Allah'a emanet. <laughs> Eyvallah baba.
Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hatta kalın. Abone olun.
İzlemeye devam edin diyelim. Hatta kalın.
Aynen. O zaman başka airdrop fırsatlarında görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin. Tekrardan başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Abone olmayı da unutmayın.